Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere Decathlon mağazasından yapmış olduğum online alışverişle ilgili deneyimlerimi aktaracağım ve almış olduğum iki adet ürünün kutu açılımını ve tanıtımını gerçekleştireceğim. Ankara'da yaşıyorum. Decathlon'a sürekli gidip geliyorum ama online alışverişini de deneyimlemek istedim. Bunu yapmaktaki asıl amacım arabayla taşıyamayacağım, almak istediğim bazı spor ekipmanlarını online alışverişte eve sağlam getirebilir miyim düşüncesiydi. Ürünler gayet korunaklı iki adet kocaman kutularla geldiler. Kutuların birisinin içerisinde Quechua katlanır kamp masası bulunmakta. Diğerinde ise X-Large boyutundaki Quechua kamp sandalyesi var. Bu iki koca kutu Mart 2025 tarihi itibariyle 80 TL gibi bir kargo ücretiyle evime kadar geldi. Biliyorsunuz ki 80 TL'ye şu anda bir A4 kağıdını bile kargo ile gönderemiyorsunuz. Bunun yanında hafta sonları bazen kargom bedava kampanyaları da bulunmakta. Bunları da denk getirerek alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, hazırsanız şimdi kutuları açalım ve içinden çıkan ürünleri inceleyelim. Muhtemelen bu kamp sandalyesi, bakalım nasıl geldi. Şöyle gösterelim. Sandalyenin şurasında bir lastik var arkadaşlar. Bu lastik açılmamasını sağlıyor. Bu bölmesinde de omuza alıp taşınabilecek bir ipi mevcut. Çok rahat bir şekilde açılıyor. Saniyeler içinde açılıyor. Kumaşı kalın, profilleri oldukça kalın ve tek bir hamlede de anında kapanıyor. Kapandıktan sonra rahat taşıyabilmek için gene buradaki lastiğini bu şekilde kapatıyoruz. Ve tek bir parça halinde omzumuza asarak istediğimiz yere götürebiliyoruz. Sandalyenin oturumu çok rahat arkadaşlar. Diğer sandalyelerdeki gibi bacaklarınızın bu araya sıkışması, girmesi olayı yaşanmıyor. Çünkü oturum genişliği olarak oldukça geniş. Ayrıca kolçakları da çok geniş. Burada tapırınızı koyabileceğiniz bir göz var. Sandalye konforlu, taşıması kolay, kolay katlanıp açılabilir yapıda ve sağlamlığıyla ön plana çıkan bir malzemeye sahip. Bu ürünlerin Decathlon güvencesiyle 10 yıllık bir garantisi var ve 60 gün boyunca ücretsiz değişimini ve iadesini de yapabiliyorsunuz. Ağırlık olarak 3.6 kilogram ağırlığında, oturma yüksekliği olarak da 44,5 santim oturma yüksekliğine sahip. Benim mağazada sürekli test ettiğim, gördüğüm ve almak istediğim bir üründü. Şimdi bu sandalyeyi kaldırıyorum ve diğer büyük kutuyu açmaya başlıyorum. Sandalyede çizik dahi yoktu ama bu birazcık hassas bir yapıda olan bir ürün.
Hassas yapıda olan bir ürün. Bakalım bu da aynı sağlamlıkta gelmiş mi? Kutumuzu hemen açıyorum. Darbeyi yumuşatmak için, masaya zarar gelmemesi için böyle bir kartondan yapılmış, daha önce hiç görmediğim bir şey kullanmışlar. Masamız burada. Bunu çıkartıyorum. Kutunun içinde de ayrıca darbe olabilirse diye bunu yumuşatacak karton destekler mevcut. Kargolamayı gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Evet, masamız burada. Masanın buralarında kendi kendine açılmasını önleyen klipsleri var. Bunları açtıktan sonra bu şekilde açılıyor. Açıldıktan sonra ayaklarını böyle dışarı doğru çekebiliyorsunuz. Çektikten sonra da şu noktalardan sıkıştırıyorsunuz. Ürünün bacak boyu buralardan çekerek uzatılabiliyor ve daha yüksek şekilde ayarlanabiliyor. Masayı bu hale getirdikten sonra tam orta bölümünde yer alan bu bölümü ittirerek masanın katlanmasını engellemiş oluyorsunuz. Bunun aynısı diğer tarafta da var. Sandalyede söylediğim gibi bu üründe de kargolama çok başarılıydı. Ürünün üzerinde, kenarında, köşesinde herhangi bir çizik dahi yok. Quechua 6 kişilik katlanır kamp masamızı kurduk. Herhangi bir şekilde bilgisayarda çalışmak, kahvaltı yapmak, yemek yemek için oldukça müsait bir yükseklikte. Masanın boyutları 60 cm 120 cm ebatlarında. Katlandığındaki kalınlığı 7 cm, ağırlığı ise 5.6 kilogram ağırlığında. Ayrıca maksimum taşıma kapasitesi de 50 kilogram olarak belirtiliyor. Yüksekliği 54 cm ve 70 cm olarak ayarlanabiliyor. Şu anda bu pozisyon 70 cm yüksekliğindeki en yüksek pozisyonu. Yine aynı şekilde bu üründe de 10 senelik bir garanti ve 60 gün ücretsiz iade ve değişim hakkınız bulunmakta. Katlandığında rahatça taşıyabilmeniz için bir taşıma sapı da bu üründe mevcut. Katlandığında 60'a 60 ebatlarına gelmekte. Taşıma ipiyle birlikte çok rahat bir şekilde bir yerden bir yere götürebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz şu anki masanın en yüksek hali. Sandalye ile birlikte içerisine çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz bu ebatlar ise masanın en küçük hali. İki türlü de kullanabileceğiniz masayı istediğiniz şekilde ayarlayarak maksimum konforu sağlayabiliyorsunuz. Decathlon mağazasının birçok ilde şubesi yok.
Bu sebeple Decathlon'un ürünlerini satın almak için online mağazayı kullanmak zorundasınız. Online alışverişte ürünlerin nasıl teslim edildiği ile ilgili kafasında soru işareti olanlar için umarım faydalı bir video yapmışımdır. Videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bunun gibi başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.